Bol Ganimet Klan'a hoş geldiniz. Clash of Clans videosu çekiyoruz şu anda. İnternetimiz biraz yavaş olabilir. O yüzden sizden özür dilerim. Evet, bir savaş yapalım isterseniz. Dilerseniz bir savaş yapalım. Savaş yapmadan önce şu köyün durumuna bir bakalım. Barbar Kralımın 5. 5 olabilir çünkü ben okçuya daha çok önem veriyorum. Ama işte 30 bin yaptıktan sonra 2 gün sonra okçu kraliçeyi özel yeteneğini açmak için basacağım. Evet. Gördüğünüz gibi ilk sayılarım 1. Havanlarım 6. Hava savunmasına ben fazla önem vermiyorum. Bu yüzden 4 ama şey olması lazım olduğundan dolayı 5'e basıyorum. İkisini de. 3 tane inşaatçım var gördüğünüz gibi. Ordu kamplarımın 3'ü 6. seviye, birisi 7. seviyedir. Gördüğünüz gibi 5 6, devim 5. Golbin'e hiç önem vermiyorum. Yani açtığımdan bir kez kullandım. Açtıktan sonra bir kez kullandım. 2'ye bastım. Ama bir daha hiç kullanmadım arkadaşlar. Goblin ve bir diğeri en sevmediğim karakter bomba yıkıcı. Evet. Balonum 5. Bir aralar hayallerim vardı. 6. seviye balonla bayağı şey yapmayı, lav tasısını açıp. Ama çok zor olduğundan dolayı 6 milyon altın istiyor altına basmak, 6'ya basmak için. 6 milyon altını biriktirdim fakat Pekka'nın 3'e basmayı daha şey gördüm. Önemli olduğunu gördüm. Bu yüzden GoVP saldırısını yapmayı çok seviyorum. Bu yüzden Pekka'yı 3'e bastım. Domuz binici 3. Domuz binici 3. Onu 4 yapmayı ileriki zamanlarda çalışacağım. Cadı 1, Golem 1. Golem 1 olduğuna bakmayın. 2 golem 1 olsa bile çok iyi işe yarıyor. İşte gördüğünüz gibi büyülerim 4, 4, 3. Yıldırım büyüsünü fazla sevmediğimden dolayı 3'te bıraktım. Atlama büyüsü. Yani ben geliştirmeyi isterim ama yani 20 saniye boyunca daha fazla olup boşu boşuna iksir harcamak gibi bir şeydir bu. Yani ileriki zamanlarda, ileriki bölümlerde daha lazım olduğundan 2'ye basarım.
Ama şu an basmayı istemiyorum. Dilerseniz klanımdan bir istek atanım ne varsa diye. Bu klan bayağı gelişmiş ve güzel bir klan. Arkadaşım burada olduğundan dolayı ben bu klana geldim. Evet. Dilerseniz bir savaş yapalım arkadaşlar. Evet, 28.000. Böyle yavaş yavaş yapalım bir savaş. Ben videolarımı telefonumdan çekiyorum. Tabletten çekmeyi sevmiyorum. Çünkü görüntü kalitesi daha kötü olduğundan dolayı böyle çekmeyi daha çok, yani daha güzel oluyor. O yüzden böyle çekiyorum. Bu arada rakip aranıyor diyor ama yani çok yavaş çıkıyor. Bu aralar bilmiyorum neden hep böyle. Dilerseniz buraya dalmak istiyorum ben. Ay, dalmaya başladım. Kara iksire ihtiyacım var. O yüzden kara iksirin tarafından girdim sayın seyirciler. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi Barbar'ın 5 çok etkili oluyor. 5 olması. Yeteneğini mutlaka yani açmaya çalışın. Çünkü bir yetenekle direkt içeri girebiliyorsunuz. Evet, şu an olduğu gibi gördüğünüz gibi. Yani çok rahat içeriden bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani Okçu Barbar'da mutlaka <clears throat> kahramanlarınızın olması lazım. Yoksa köye fazla bir zarar veremeyip içeri giremiyorsunuz. Şu an %57 ile yaptım. Dilerseniz ben savaştan çıkmak istiyorum. Bayağı çektim ve okçumu öldürmemek için savaştan çıkıyorum. 300 bine 150 bin. Altınım zaten var. İksir çekmeye ve kare iksir çekmeye daha çok önem veriyorum şu an. O yüzden böyle yani iksir çekiyorum arkadaşlar. Evet. 6. seviye yaban domuzu gelmiş. Eyvallah diyelim.
Zor arkadaşımız. Bağış yükseltmesi olduğundan dolayı Zor arkadaşımızın domuz binicisi 5 ama bağış yükseltmesi olduğundan dolayı 6 olarak geliyor bize. 78 leveldeyim şu an gördüğünüz gibi. Zaur daha demin bu arkadaşımız attı bize domuz binicileri. Ona çok teşekkür ediyoruz buradan. Evet. Zor arkadaşımızın gördüğü gibi köyü 11. Level belediye binası var. İşte gördüğünüz gibi taktik avcı uçağı filan. Hani çok şey var. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Size çok teşekkür ediyorum. Buradan kapatıyorum.